Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, videomuzun konusu bilmedikleri halde biliyorum diyen çevremizdeki insanlar. Okumadıkları halde okudum diyen çevremizdeki insanlar. Bunu uzun yıllardır ben bizzat yaşıyorum. Diyorum ki karşımdaki şahsa, sen Mesnevi'yi okudun mu? Okudum tabii diyor. Anlatıyorum, bunlar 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 var diyorum. Müstehcen hikayeler var, edepsizlikler var diyor. Ben diyor görmedim. Farkında değilim. Ya da Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın marifetnamesini okudun mu diyorum. Okudum diyor. Evde de var diyor. Şu anda duruyor diyor. Diyorum böyle böyle yazıyor. Bilgin var mı? Diyor hayır, ben ona denk gelmedim. Ya da daha güncel bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kur'an okudun mu diyorum. Okudum diyor. 10 kere hatim ettim. 5 kere hatim ettim. Diyorum şu ayeti biliyor musun? Ben o ayeti diyor hatırlayamadım. Şimdi bir kere okuyan hatırlamayabilir. Ama 10 kere okuyan öyle bir şeyi hatırlıyorum gibi falan bir şey söylemesi lazım. Nedense toplumda arkadaşlar insanlar utanıyorlar bilmiyorum demeye, okumadım demeye. Okumadım de ya, bilmiyorum de. Bu ayıp bir şey değil ki. Ne kadar bilirsek bilelim denizde damla bile değil. İlim ya da öğrenmemiz gereken şeyler bir ömür öğrenmekle bitmez. Bir ömür yetmez. Bizim yapmamız gereken ömrümüze ne kadar bu bilgileri sığdırabiliyoruz. Bir de güzel tarafı insanın samimi olması lazım. Mesela hocamızın birisine astronomi ile ilgili bir soru sorulmuştu. Soru çok basit. Diyor ki güneş ışık saçıyorsa, dünyada aydınlık ise uzay neden karanlık? Şimdi din üzerine eğitim almış ya da din üzerine eğitim veren hocamız astronomi ile ilgili soruya cevap vermeye çalışınca ne oluyor? Olmuyor tabii ki. Olmaz. Çünkü o astronominin konusu. Ne demesi lazım hocamızın? Arkadaşlar bu astronominin konusu. Ben ilahiyatla ilgileniyorum. Bu konu hakkında bilgim yok. Ama hayır, ısrar ederseniz olmuyor. Şöyle de denebilirdi. Biraz hani inceleyip araştırıp işte <clears throat> güneş ışınları atmosferden çıkınca kırılır. O kırılma yansıma yapar. Floresan ampul gibi dünya aydınlık olur. Yani dünyayı aydınlık yapan aslında ışığın kırılmasıdır. O yansıma, atmosferdeki yansıma ışık yapıyor. Gündüz dediğimiz kavram oradan çıkıyor. Ama astronomiye zorla cevap vermeye çalışınca olmuyor. Şimdi okumadığı bir kitabı okudum diyen Bir kişinin düştüğü durumu göstereceğim. Kendisini tanımıyorum, kim olduğunu da bilmiyorum. İnternetten gezerken ibretlik bir konu olarak dikkatimi çekti. Çünkü ana fikir çok önemli. Eğer okumadığınız bir kitabı okudum derseniz mahcup olursunuz. Gerek yok. Riske girmeyin. Okumadım deyin, bilmiyorum deyin, hatırlamıyorum deyin. En kısa zamanda okuyacağım deyin. Ama okumadığınız bir kitabı okudum demeyin. Bunu çevremdeki özellikle mezhep, tarikat savunucularına söylüyorum. Arkadaşlar, Kutub-i Sitte'yi okumadan hadis savunmayın. Sonra komik duruma düşüyorsunuz. Buhari'yi okumadan hadis savunmayın. Önce Sahih Buhari'yi okuyun, sonra hadisleri savunun. Eğer hadis kitaplarını okumadan, hadisleri okumadan hadis savunmaya kalkarsanız işte bu ablamızın düştüğü duruma düşersiniz. Şimdi buyurun, sizi önce video ile baş başa bırakayım. Beraber dinleyelim. Bakın ne oluyor.
Şimdi Beren Saat'e büyük teklif, Sabahattin Ali'nin unutulmaz eseri Kürk Mantolu Madonna. Daha önce de bunu haber olarak almıştık. Ufak ufak senaryo Ece Yörenç yanlış hatırlamıyorsam tarafından yazıyor zaten. Kaleme alınmaya başlanmış ve başrol teklifi Beren Saat'e gitti. Beren
Şimdi arkadaşlar konu şu. Beren Saat isminde bir manken bayan bir teklif alıyor. Nedir bu teklif? Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna romanını filme uyarlıyorlar. Filmi çekilecek. Beren Saat'e de teklif gitmiş. Şimdi bunun üzerine magazin programında çağdaş, medeni, okumuş, eğitimli kardeşlerimiz bunun üzerine başlıyorlar konuşmaya. Şimdi Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna romanı için bakın neler söylüyor.
Saat okeyi vermiş. Teoride tamam demiş. Anladığım kadarıyla 2017'de ilk aylarda da çekimler başlayacak arkadaşlar. Okuyan var mı kitabı?
Bunu da okudu galiba. Nasıl bir kitap? Biraz anlatır mısın?
Ben okudum kitabı.
Arkadaşlar maalesef kitabı okumamış. Aynı bizim hadis savunup da Buhari, Tirmizi okumayanlar var ya. Şimdi aynı onların düştüğü duruma düşüyor. Bakın ne oluyor.
Bu Madonna'nın bir de bizim yazarlardan çok önemli bir kadın vardı ya. O da Madonna ile ilgili bir kitap yazmıştı. Yani ben şöyle söyleyeyim. Kitaplar filme uyarlanınca ben sevmiyorum o işi. Olmuyor. Çünkü galiba aynısı olmuyor. Dünyada da örnekleri böyle. O zaman bunu zorlamanın ne anlamı var diye hep düşünürüm ama Ece Yörenç'in kalemine de çok önemserim. Kadın biliyorsunuz neleri yazdı. Burada Madonna'nın hayatı da enteresan olabilir bizim için. Yani aşkları, ilişkileri filan gibi.
Bu 1943'te yayınlanmış bir kitaptır arkadaşlar.
Şimdi delikanlı çocuk kurtarmaya çalışıyor. Diyor ki bu o Madonna değil. Bu Amerika'daki Madonna değil. Bu Kürk Mantolu Madonna Sabahattin Ali'nin romanı. Yani 1940'lı yıllar. Bakın şimdi çocuk kurtarmak için ne yapıyor?
Sabahattin Ali tarafından yazılıyor. Asker yıllarında çadırda yazmış bu kitabı. 1943 yılında. Çok eski bir kitap. Evet, 43.
1943 yılında mı?
43.
<laughs> Şu anda bir ölüm sessizliği var stüdyoda. Bir şok yaşanıyor. 1943 yılında yazılmış kitap. Pop sanatçısı Madonna zanneden ablamız şimdi bakın nasıl tüy dikecek.
Madonna var mıydı 43?
Aa, Madonna var mıydı o tarihte 1900?
Hayır, bu yalnız bir şey söyleyeceğim.
Sabahattin Ali'nin kitabından bahsediyorum.
Bu zaten yani bir şey
Kitaptan bahsediyorum.
Kitaptan bahsediyorum.
Doğru söylemediniz 1943
söyleyebilir miyim?
Kadın
Bakın şu anda elini kulağına götürdü. <clears throat> Kulaklıktan yönetmenden teyit alıyor. Ben de yanılıyor olabilirim diyor çocuk. Bir bakalım hakikaten o Madonna mı yoksa <laughs> Amerikalı Madonna mı diye içeriden teyit alıyor.
değil.
doğmadan tamam.
Tamam, okey, teşekkürler.
Okey.
Peki bunda bence ben mecazi anlam diye düşündüm Kürk Mantolu Madonna yani. Bizim bildiğimiz Madonna'nın hayatı değil.
Ay bu bizim bildiğimiz Amerikalı Madonna değil canım.
Evet.
Değil ama Madonna diye bir şeyi ama bence uyarlanması Madonna'nın üstünden olacak diye düşünüyorum.
Aa, öyle bir şey yok.
Bak uyarlaması Madonna üzerinden olacak diyor. Sabahattin Ali'nin kitabındaki Madonna'yı ısrarla <clears throat> Amerikalı pop sanatçısı Madonna zannediyor. Bakın.
Yani nasıl bir şey canlandıracaklar bilmiyorum yani.
Ben de hayır, bence kitabın aslına uygun kalacaklar. Sadece günümüze uyarlayacaklar.
Karıştırdık onu.
Ve orada Madonna bizim Madonna'nın hayatı değil. Kitabı okumadım ama.
Değil arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bu yani tamamen tesadüf diyelim veya bilmediğimiz bir şey olabilir ama o Madonna bu Madonna değil.
Hani derler ya Madonna diye.
Hayır.
Ha tabii.
O anlamda bir şey olacak.
Aynen öyle. Onun bir tabiri vardır.
Prima Donna.
Ama kadın işte hiçbir zaman o Madonna orada yaşayacak mı
Primadonna gibi yani, anladın mı?
Hayır, ben de diyorum ki Funda mesela nasıl atıyorum kitabın içeriği nasıl bir konusu var?
bilmiyorum yani.
Ağlak mı? Sonu nasıl bitiyor? Sonunu tabii ki söyleme de nasıl bir şey?
Biz kitabı okuyalım ben.
Bence ben kitabı okudum ama çok böyle
Bakın işte hata burada başlıyor. Ben kitabı okudum ama diyeceğine benim okuduğum kitap o değilmiş dese konu kapanıyor. Ben yanlış bir kitabı hatırlıyorum dese konu kapanıyor. Aynı Buhari ve Tirmizi'nin hadisini adama verdiğim zaman ben Kutub-i Sitte'yi okudum, ben Buhari'yi okudum diyen adamın durumuna düşüyor. Aynı mantık bakın ısrar ediyor.
sana anlatabileceğim hani altını çizebileceğim ya da bana dokunup Sabahattin Ali çok ama çok önemli bir yazar. Yani bunu herkes biliyor ve herkesin mutlaka onun kitaplarını okuması lazım ama nasıl olacak bilmiyorum yani. Çok gözümde canlandıramadım hikayeyi yani.
Evet, şimdilik böyle bir durum var. Yani senaryo yazılıyor. Beren Saat okeylemiş.
Evet.
2017'de de vizyonda olacak. Efendim 1943'te yazılmış. Aslı işte burada. Kürk Mantolu Madonna.
Bu Prima Donna hikayesi.
Aynen öyle, Primadonna. Hani öyle derler ya, Primadonna.
Evet.
Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar peki Sabahattin Ali kim?
Geçmiyor günler geçmiyor yazan, Sinop zindanlarında yatan Sebahattin Ali'nin arkadaşlar Madonna'sı, Kürk mantolu Madonna, lise yıllarından kalan kırıntılarla söyleyeyim, Raif Efendi diye bir zat bir aşk yaşıyor. Berlin'e gidiyor. Orada müzede Madonna'nın fotoğraflarını görüyor ve sevdiği kadını Madonna'ya benzetiyor. Arkadaşlar Hristiyanlıkta kiliselerdeki o ikonalara Madonna denir. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Bakın Google'a Madonna yazarsanız bu ikonalar çıkar. Madonna Hristiyanlıktaki Meryem ve İsa isimlerinin resimlerinin resmedildiği tablolara denir. Bunların hepsi Madonna'dır. Bakın şunlar şöyle. Bu gördükleriniz Madonna. Bunların hepsi Madonna'nın türevleri. Şimdi resimdeki atıf da aslında Sebahattin Ali'nin oradaki o kutsallığa atfediliyor. Yani sevdiği kızı kutsamaktan resimdeki Meryem Ana'yı, yani Türkçesi Madonna'yı, resimlerin adını oradan esinlenerek romanına isim yapmış. Resimdeki Raif Efendi'nin aşkı Madonna. Fakat işte bizim entelektüel kesimimiz birçok konuda yaptıkları hatayı böyle basit basit hatalarda da yapabiliyorlar. Bunlar olabilecek şeyler. İnsanız, hata yaparız. Önemli olan bir yere kadar hata yaptın mı? Yaptın. Farkına vardın mı? Vardın. Farkına vardığın yerde özür dilemesini bilmen lazım. Diyeceksin ki evet özür dilerim. Benim bildiğim Madonna bu değilmiş. Sebahattin Ali'nin ben başka kitaplarını okudum. Şiir kitaplarını okudum ama bunu okumadım. Aklımda yanlış kalmış diyeceksin ve özür dileyeceksin. Geçeceksin Beren Saat'e. Niye zorluyorsun? Efendim şey gibi herkesin okuması lazım. Çok güzel eserleri var. Bunlar lüzumsuz şeyler arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak çevremdeki dostlarıma ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bakın, okumadan okudum demeyin. Kur'an okumadan dininizi savunamazsınız. Hadisleri okumadan hadisleri eleştiremezsiniz. Bir konu hakkında fikrinizin olması için o konu hakkında önce bilginizin olması lazım. Önce konuyu inceleyin, araştırın, sonra bir fikir sahibi olun. Şimdi bizim çevremizdeki insanlar, konuştuğumuz insanlar hiçbir bilgisi yok ama fikri var. Her konuda fikri var. Her konuda fikri var. Koronada fikri var, ekonomi fikri var, futbol fikri var, siyaset fikri var. Her konuda fikri var. Bilgin var mı? Yok. Okudun mu? Yok.
Tavsiye ederim. Sabahattin Ali'nin hapis yattığı Sinop cezaevini bir gezin. Ben gezdim, gördüm. Her odada yazdığı şiirlerden birer tane var. Oradaki o sembolik dar ağacını gidin görün. Çocuk hapishanesini görün. Çocukların kapatıldığı tecrit odalarını görün. Hücreleri görün, zincirleri görün. Kapıların kalınlığını görün, duvarların kalınlığını görün. Ondan sonra eleştirin ya da iltifat edin. Ama lütfen eleştirdiğiniz kişiler hakkında önce biraz bilgi sahibi olun. Kendimden bir iki örnek vereyim. Bir sürü videom var. Adam yaptığım video konusunda bana soru soruyor. Biraz emek kardeşim ya, lütfen. Biraz emek. Biraz emek. Kitap var, video var. Her şey var, sohbet de var. Hayır, sorana da yine anlattığımız yorumlar var. Yorumların altında da var. Adam halen aklına gelir gelmez soruyor. Çoğunuzun sorduğu soru değil, sorun. Sorun sizin görmek istemediğiniz ya da görmek istemediğiniz şeyler. İşte bu yüzden arkadaşlar lütfen siz de bu ablamızın düştüğü duruma düşmemek için okumadığınız bir kitabı okudum demeyin. İnşallah anlar ve akledersiniz. Selam ve dua ile.